Merhabalar, ben operatör doktor Salih Güdelek. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Özel Erciyes Hastanesi'nde çalışmaktayım. Yaklaşık on yedi yıldır bu hastanede görev yapıyorum. Fakat son iki yılda hastaneden uzak kaldım. üç aydır aktif olarak hastanede görevime devam ediyorum. Hastanemiz yirmi yılı aşkındır Kayseri'de sağlık alanında hizmet vermektedir. Hastanemiz e, tam teşekküllü, bütün tıbbi birimlerin mevcut olduğu, her türlü cerrahi ve tıbbi tedavilerin yapıldığı kapsamlı bir hastane olarak hizmet veriyor Kayseri'de. Kadın hastalıkları ve e, doğum branşı bizim hastanemizde biraz kapsamlı. Çünkü sekiz hekim arkadaşla beraber çalışıyoruz. Modern tıbbın gerektirdiği tüm ameliyatları, tedavileri, tetkikleri yapmaktayız. Dolayısıyla tüm hastalarımız bu pandemi sürecinde de güvenle ve gönül rahatlığıyla hastanemize gelebilir. Her türlü tetkik, tedavi, ameliyat, doğum hastanemizde güvenle yapılmaktadır. Biz burada hastalarımıza şöyle bir hatırlatma yapalım. Hastalarımız bazı spesifik işlemleri için, örneğin amniyosentez işlemi, bazı ileri tetkik, laboratuvar tetkikleri için üniversitelere, başka yerlere, başka şehirlere falan gitmek durumunda kalıyorlar. Oysa tüm bu hizmetleri biz hastane bünyemizde hastalarımıza veriyoruz. Dolayısıyla gönül rahatlığı ile, güvenle hastanemize gelebilirler. Tüm hekim arkadaşlarımızın da e, hizmet, bu alanda hizmeti devam ediyor. Hastalarımıza bir hatırlatma, bilgi vermek istedim. Son e, iki yılın bu pandemiden dolayı kadın doğum alanında en çok merak edilen konularından bir tanesi, acaba ben koronaya yakalandım veya aşı yaptırdım, çocuğuma bir şey olur mu? En çok sorulan sorulardan biri, sadece bunun üzerinde duracağım. Hastalarımız e, gebeliğin her döneminde aşılarını gönül rahatlığıyla yaptırabilirler. Aşı yapıldıktan sonra belli bir süre var mı gebe kalmak için diye soran hastalarımız çoğunlukta. Hiçbir sakıncası yoktur. Aşıdan sonraki herhangi bir süreçte bir hafta, on gün, bir ay, üç ay hiç fark etmiyor. Gebe kalabilirler. Gebeliğe herhangi bir e, yan etkisi veya çocuğa bir zararı yoktur. Bunu da belirtmek isterim. Evet, biz e, sizlerin sağlığı için buradayız. Hastanemize her zaman bekleriz. Güvenle, gönül rahatlığı ile emin olarak gelebilirsiniz. Herkese sevgiler, selamlar.